Bu videoda relic sistemi için getirilen yeni materyalden bahsedeceğim.
子供の頃の夢ってこうだっ たんだね。
Bu materyal sayesinde reliclerimize reroll atabiliyoruz. Bunu zaten başka bir materyalle de yapabiliyorduk. Zaten yeni materyalle eskisinin şekli aynı ama renkleri ve işlevleri farklı. İkisinin arasındaki fark şu. İlk getirilen reroll materyalinin ismi Variable Dice. Bu materyal 15'e bastığınız bir reliki tekrar basmanızı sağlıyor. Mesela böyle bir relikin alt statlarını değiştirmek için reroll atmak istersek bunu kullanıyoruz. Bu materyal rastgele bir şekilde bu 4 stata basıyor. Gördüğünüz gibi bu ekranda block stat diye bir seçenek de var. Buna basarak diğer yeni materyali kullanıyoruz. Bu yeni materyalin ismi Interference Key. Bu ikisini birlikte kullanarak reroll basacağımız relikte istemediğimiz bir statı seçiyor ve bu iki materyal sayesinde diğer 3 stata rastgele bir şekilde reroll atıyoruz. Mesela bu relikte break effect'i seçtiğimiz zaman ona değil diğer statlara basıyor. Ama yine rastgele olduğu için hangisine kaç kere basacağını bilmiyoruz tabi. Sadece istediğimiz statı bloke etmiş oluyoruz. Evet, bu yeni materyal tek başına çalışmıyor. Materyali kullanabilmek için Variable Dice'a da sahip olmamız gerekiyor. Bence ne eskisi ne de yenisi harcanan malzeme düşünüldüğünde pek yeterli değil. Çünkü bu yeni materyali sadece Anomaly Arbitration'dan alabiliyoruz. Bu materyalden herkese birer tane verilmiş olsa da yakın zamanda bu materyalden tekrar bedava verileceğini sanmıyorum. Anomaly Arbitration'dan bunu alabilmek için de her yama başında bu modun yenilenmesini beklememiz ve moddaki son boss'u en fazla 6 cycle içerisinde geçmemiz gerekiyor. Bu mod zaten zorken bence bu materyalden daha fazla verilmeliydi. Yani aramızda kalsın ama bence her türlü sahtekarlık gibi duruyor. Ama bu materyallerin ne işe yaradığını bilmeyenler varsa zaten bu videoyu onlar için yaptım. Bu materyalin en çok işe yarayacağı senaryo, crit speed ve yüzdelik statı olan bir relikte düz atak, düz HP veya benzeri statları bloke etmek olur. Buna bir örnek olarak Phainon'un bu relikini verebilirim. Burada bloke etmemiz gereken stat düz atak olmalı. Diğer statlar Phainon'un işine yarayacak şeyler. Evet, yüzdelik atak düz ataktan daha önemli. Bir DPS'in relikine reroll atacaksanız şunu bilmeniz gerekiyor. En işe yaramayan statlardan birisi hit rate. Bu stat eğer karakteriniz bir DOT karakteri veya debuffer değilse gereksiz bir stat. Break effect bazı durumlarda işe yarayabiliyor ama hit rate işimize yaramıyor maalesef. Evet, bu konu hakkında bahsedebileceklerim bu kadardı. Sizin bu materyal hakkındaki düşüncelerinizi de merak ediyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
記憶 の音に耳を 傾けて。
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İçinde aylık Express Supply Pass, 330 Oneiric Shard ve 1090 Oneiric Shard paketi bulunan çekilişe katılmak için sponsorum hesap.com.tr'nin sitesine giriş yapıp üstteki çekilişler kategorisine tıklayarak benim adıma açılmış olan çekilişe katılabilirsiniz. Eğer Oneiric Shard paketlerini daha önce almadıysanız bonuslarıyla birlikte geliyor.